Peki anlat bakalım kadın işi mi? Senin ne alakan var?
Tövbe. Ben harama uçkur çözmem başkomiserim.
Lan bir tek uçkur çözmezsin zaten. İşin gücün dümen. Anlat lan.
Abi herifler kızları buradan ayıklıyor affedersin. Piyasaya da vermiyor.
Ne yapıyorlar? Turşusunu mu kuruyorlar?
Öyle değil abi. Dış ticaret. Araplara, bütün Orta Doğu'ya satış.
Ne diyorsun oğlum sen? İnsan kaçakçısı mı bunlar?
Ben bilmem abi. Bunların eline düşen köle gibi paket.
Sen niye ötüyorsun bu herifleri burada? Ayağına mı bastılar? Hayırdır?
Ha? Ne ayaksın lan sen? Hesabın ne?
Abicim bir alacak verecek işimiz oldu doğrudur. Ama ben kapattım defterimi. Önce Allah'a sonra size havale ettim arkadaşlar. Kızlar burada. Yetiştiniz yetiştiniz. Yoksa bir iki güne yallah kargo. Anladın?
Anladım anladım. İş patates çıkarsa görüşürüz. Hadi yallah şimdi.
Eyvallah.
Usta, aslında sen Arap marap bilirsin bu işleri. Yani içindesin bu bakın değil mi?
Yo, neden?
Senin Tekin, sonra gelin hanım, dünür falan. Ailece kütüğü Katar'a aldırdın falan diyorlar senin için ha?
Ya kim diyor ya? Ne uyduruyorsun ya kafandan? Çıkartıyorsun bir tarafından uyduruyorsun ya.
Yapma ustam ya. Ya bak Habibim, sakin.
Lan!
Müdürüm böyle operasyonlardan sonra ne bileyim köfte olur, çorba olur. <laughs> Bir şeyler ısmarlardınız siz ama.
Vallahi ben narkotiği her gün ısmarlıyorum kardeşim. Sizin abiniz kim? Kime düşer bu işler?
Rıza Baba burada olmadığına göre...
Çoban Spor. Çoban Spor. Hallet şu işi be, kuruduk kaldık burada be, hadi be.
Allah Allah ya.
Abi ya.
Hadi abi ya.
Bak kaç seferdir ama geçiştiriyorsun abi ya.
Ya Allah aşkına abi ya. Hadi hadi.
Hadi hadi.
Cemal, Kebap mı lahmacun mu?
Ne hadi ya?
Çıkar cüzdanı.
Her zaman kebap abi.
İşte bu. Aslanım benim. Sen kız.
Fark etmez komiserim.
Bu kesin vejeteryan, bu vejeteryan. Ne demek lan fark etmez. Salata mı yiyorsun sen? Ne yiyorsun? Ne
Ezgi kebap de kebap. Tamam mı? Kebap de.
Olur tamam.
Ya tamam ya abi ya kırma bizi ya. Kırma ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen niye başkasının yerine pazarlık yapıyorsun? Çorba diyorduk, kebap nereden çıktı ya?
Hadi hadi hadi.
Oğlum maaş yatmadı. Kart gırtlağa kadar dolu.
Olmaz bir şey olmaz. Hadi hadi hadi.
Hadi uzatma artık yürü.
Gel bu taraftan.
Hadi bu taraftan.
Gidiyoruz işte bu taraftan.
İyi hadi yürüyün hadi yürü. Sağ ol Mazlum, eline sağlık.
Afiyet olsun başkomiserim. Başka bir şey istiyor musun? Ben hesaba oturacağım. İşim var.
Tamam hadi bak işine bak işine.
Anlıyor mu hesap kitaptan mı?
Hep fazla çıkarıyor. <laughs> Milletimi kazıklıyor. Bizim anlamadım ya.
Sende kâr zarar nasıl?
Ne?
Selin Selin. Hesaplar tutuyor mu?
Usta sen de var ya.
Ne oğlum? Kendi derdimize düştüysek o kadar da değil. Görmüyor muyum kaç gündür beş karış suratla geziyorsun? Nasıl aranız?
Ya işte gel gitti. Bir ben onun damarına basıyorum, bir o benim damarıma basıyor. Öyle işte. Yeni kankisi var. Doktor Mehmet Bey.
Oo! Bu yaştan sonra bir de kıskançlık çıkartma başımıza ha.
Yok usta ya. Kıskanmak yani. Kıskanmak değil de.
Hadi hadi. Şşş.
Vallahi değil ya. Düzgün herif falan. Eyvallah. Oğlu var. Kerem tabii. Bizim Selin'le tabii ki çok iyi anlaştılar. Cıvıl cıvıl hayat var böyle mis gibi yani.
Anlaşmak dediğin ne? Nasıl yani? Oğlu var diye adama mı kayacak aklı Selin'in? Öyle saçma şey mi olur lan?
Bilemem. Ama baktın mı güzel fotoğraf usta. Herif doktor. Oğlu var. Selin desen çiçek gibi kız. Koy yan yana. Banka reklamı gibi. <laughs> Bir de bana bak. Çek bir fotoğrafı.
Sen ne reklamı gibisin?
Kış lastiği.
Ulan ne adamsın ya. Oh kurmuşsun kendini. Oğlum saçmalama Allah'ını seversen ya.
Öyle usta öyle. Azıcık huzur herkese lazım. Ben de yok ki vereyim kıza. Yani şimdi Selin dediğim benim canımın içi. Kız ne çekti benim yanımda. Neler gördük geçirdik. Oğlunu kaybetti. Şimdi orada öyle bir fotoğraf var. Kızın aklı gönlü kayarsa da yani ne bileyim.
Herkes kendini kaybediyor oğlum. Hayat nasıl devam ediyor? Bulduklarında. Siz Selin'le bulmuşsunuz birbirinizi. Kendi kendine kuruntu yapma. Kimsenin aklının kaydığı falan da yok. Hiç girme yani oralara.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Yani. Oğlum bırak hesabı mesabı şimdi kahve ver. Bu buz gibi olmuş ya. Gel buraya, neredesin?
Geldim Hüsnü abim.